İnsan Apoyevmatini ile doğar, Apoyevmatini ile ölür.
Devam edeceğim, benim de aklıma gelmedi. Okul harçlığımı çıkarayım dedim o zamanlar. Ha, sağ olun. Rahmetli babam da bir ara dağıttı. O da bir on sene dağıttı aşağı yukarı Kurtuluş bölgesini. Ben dedeme araba çarpmıştı o zaman. iki bin dört senesiydi galiba. Tekrar dönüş yapmak zorunda kaldım. Ondan sonra bir daha bırakamadım iki bin dörtten sonra. Dedeme araba çarptıktan sonra. beş yetmiş altı yaşındaydı aşağı yukarı bu işi yaptığında. Belki de araba kazası olmasa belki de hiç bırakmayacaktı. Rumca gazeteleri beş gün dağıtıyorum. Ermeniceleri dağıttığında altı gün dağıtıyorum. Pazar hariç. İşte bu Beyoğlu'ndan başlıyoruz, Galatasaray'dan. Cihangir, e, Mecidiyeköy, Kurtuluş, Pangaltı, Feriköy, Şişli, Nişantaşı, Elmadağ, Harbiye. Selamünaleyküm, kolay gelsin abi.
Apoyevmatini gazetesi e, zor bir devirde çıktı. E, harpten sonra e, bizim ekaliyet, Rum ekaliyeti için zor günlerdi.
Apoyevmatini kuran Yaveridis'ti, Yaveridis. Fakat Yaveridis kendisi kurduğunda ortak aldı. Odysseia isminde birisini, Kristalidis. Odysseas Kristalidis'ti. Bu ortak olarak para koydu, ortak oldu. Bir de bunun içerisinde bir de eczacı vardı, Vasiliadis.
Benim amcalarım e, eczacı. Ancak dışarıdan, e, Lozan'dan gelen heyet hemen eczacılar dahil bazı iş kollarının kendilerinin gerçek Türk olarak saydığı kişilerin eline geçmesini istiyor. Ankara bir Rum, Rumca gazete çıkmasına izin verdiği anda da bu kişiler amcalarıma haber veriyor ve onlara bu permiyi veriyor. Onlar da gazeteyi e, yayınlamaya başlıyor ama esasında Andonis Vasiliadis devralıyor. Konstantinos Vasiliadis ailesini de alıp Yunanistan'a çekip gidiyor. Başında Markuizos var gazeteci olarak. En iyi, o dönemde en iyi Rum gazeteci. Doğru bir adam, dürüst bir adam.
Ankara'dan haber geliyor, bunu değiştir diye. Ve ona e, şeyi tavsiye ediyorlar, Yaveridis'i.
O zaman e, Yaveridis isminde bir baş yazar vardı. Hem Rumca hem Türkçe e, gaz, e, haberleri o yayınlardı. Yani baştan başa tek bir el, tek bir elden e, idare edildi e, Apoyevmatini gazetesi.
Beş insanın işini yapıyor. Saat altıda sabahleyin. Altıda ve dok, on ikide geceleyin gidiyordu. on ikide.
Gazetecilik çok iyi yapılıyordu. Yani Yaveridis dedik ama çok güzel makaleler yazıyordu. Ee, ondan sonra orada enteresan bir şey, ee, bazı şeyler vardı, köşeler vardı. Mesela ftero dediğimiz, ftero şey demek, tüy, tavuk tüyü ya da horoz tüyü. Ee, orada bazı olaylar şey ediyordu, biraz komikleştirilip anlatılıyordu. Ve herkes aldığı zaman hemen açıyordu ftero, lakonika diye, kısaltmalar diye Yaveridis'in bir köşesi vardı.
Bütün doğum, vaftiz, evlenme, nişanlanma, e, ölüm haberleri hep Apoyevmatini'den öğrenilir cemaatle ilgili. Hangi Rum'un eline bir Apoyevmatini verseniz ilk yapacağı hareket şu gazeteyi açıp arka sayfasına bakmak olur. Çünkü şurada ölüm ilanları vardır. Her zaman ilk ona bakılır.
Kiliseleri okuduk. Nerede bir kilise var diye. <laughs> Ölüleri.
Vallahi Rum cemaatinin bütün haberleri oradan öğreniliyor.
Anneannem ilk baktığı şey şey altın ve altındı o zaman, döviz değil de altın fiyatlarıydı, ona bakardı.
Babam Heybeliada'da eczanesi vardı ve bir bey vardı, yaşlı bir Rum. Her gün o Apoyevmatini getirir, herkesin evine, dükkanına dağıtırdı. Bir de doktor vardı adada, rahmetli. E, o da eczaneye girdiği anda hemen gider, o gazetenin olduğu yere gider, gazeteyi alır ve üçüncü sayfada altın fiyatlarına bakardı.
Yaveridis hastalandı. Amerikan hastanesine götürdük. Üç ay kaldı orada Amerikan hastanesinde. Ama adam gazeteciliği seviyordu. Kamyonla getiriyorduk Yaveridis'i evinden. Yaveridis hastalandı. Ayağını Damadı koydu gazete. Gazete bilmiyordu.
Yaveridis öldükten sonra onun damadı yerine geçti. Fakat yazarlığı olmadığı için başka bir genç bir e, gazeteci Romopoulos'u davet ettiler. Romopoulos da uzun seneler çalıştı, bir on sene kadar. Ondan sonra ayrıldı. Kendi gazetesini hala da e, İHO isminde, Aksisida demek İHO. E, o gazete yayınlamaya başladı. Başlayınca e, Apoyevma gazetesi ortada kaldı. Yazarsız kaldı. Ben, ben, beni de o zaman avukatlığım genç, genç ilk seneleriydi. E, beni çağırdılar. Kendi işlerimi fedakarlık etmek suretiyle gazete üç dört sene kadar çalıştım.
Μετά ανέλαβε ο κύριος Αντόσογλου. Νομίζω ότι η συνεργασία τους υπήρξε ε, καλή. Ε, δεν μπορώ να το κρίνω. Ήμουν και μικρός, δεν μπορώ να κρίνω ακριβώς το τι γινόταν, αλλά ξέρω ότι ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος προσέφερε στην εφημερίδα για τον κύριο Αντόσογλου. Και θυμάμαι τον διευθυντή της απογευματινής, τον κύριο Αντόσογλου, που πάντα όταν ξεκινούσε η σχολική χρονιά, ε, με έπαιρνε και μου αγόραζε όλα μου τα σχολικά. Ε, σαν προσφορά για τον πατέρα μου, τον εκτιμούσε πάρα πολύ και ο πατέρας μου εκτιμούσε πολύ τον κύριο Αντόσογλου.
Evet, Yorgi Bey vefat edene kadar gazetedeydi.
Her gün saat bire kadar, ikiye kadar gazetede, gazeteyle uğraşır. Basımı ile ilgili, tirajı ile, efendim, e, dağıtıcılara gazeteleri verir.
üç beş dağıtıcı vardı. Bunlar her gün belirli yerlere gazete bırakırlardı. Bir gün Despina ile oturuyorduk. Gazete hazırlıyoruz. on buçuğa yetiştiriyor. Çünkü fikstir. on buçukta o gazetenin oradan çıkıyor olması lazım. on kırk bile olsa orada bizim gazeteyi götüren İbrahim abi söylenmeye başladı. Geç kaldınız bugün, geç kaldınız, gazete yetişmeyecek. Yani on dakikada ne kadar geç kalabilirsin?
Apoyevmatini e, babam getiriyordu. Babamla birlikte olduğum zaman e, ben evlendikten sonra e, kendim bayilerden alıyordum. iki üç tane Beyoğlu'nda bayi vardı. Bugünkü gibi değil.
Fener'de orada bayisi vardı. Ondan gidip alıyorduk.
Fener'den e, Apostolos diye bir dağıtıcı her akşam saat dört beş gibi büyük anneme gelip camı vuruyordu. Üç katlı tek e, ailelik bir ev ve Apoyevmatini pencereden atıyordu.
Bizim buraya Rum gazetesini koyduğumuzu gören Ermeni kardeşlerimiz de bilhassa Jamanak, Jamanak gazetesi de, de buraya gazete bırakabilir miyiz dedi. Tabii dedim. Zaten Rum vatandaşlarımız çok azaldı. Günde aşağı yukarı on tane bırakıyorlar. yedisi satılmış oluyor veya sekizi. Artanı da tekrar geri alıyorlar.
Yorgi Bey tabii kendini çektiği için, evden devam ettiği için e, ciddi olarak bir haber kovalayan, yeni gündemi takip eden bir editörümüz olmadığı için açıkçası ben girdiğim zaman tirajlar da biraz düşmüştü.
yetmiş dört e, Kıbrıs olayları Amerikan saatiyle gece saat sabah saat beşte oylama vardı ve oylama müsbet sonuçlandı ve ambargo kalktı. Telefon ediyorum, dedim ki ben böyle bir haber yazdım, ambargo kalktı, niye yayınlamadınız? E diyor şimdi Türkçe gazetelerin yazmadıkları bir şeyi yazmamız doğru olmaz. Yunanca çağrışım yapan kelimeler kullanılmaması önerilmişti. Yani emir verilmişti. Rumca ibarelerin kullanılması yasaktı.
Gazetede gerçekten haber değeri olabilecek bir şey yoktu. Yani bir camia, bir cemiyet gazetesi olmuştu aslında.
O boşluk dönemlerinde Apoyevmatini'nin kalitesi çok kötüydü. Yani hiç sadece Türkçe gazetelerden alınan, tercüme edilen, kötü tercüme edilen bazen bazı haberler, e, kilise haberleri, patrikhane haberleri. Yani e, kötüydü, içeriği çok kötüydü.
Gazeteler pazar günü çıkıyordu. Pazar günü. Cuma. Baktım ki iş olmuyor. Ben çalışıyordum. Yani öyle bir duruma geldi, beni şey diyelim, hastaneye götüreceklerdi. O kadar yardımcı yok, bir şey yok. Neyse. Dedim ne yapabilirim? İniyorum Adosoğlu'ya, diyorum ki, Adosoğlu vardı. Yaveris hastanede Amerika hastanesi. Ben dedim, pazar günü gazete çıkmayacak. Ne? Sen delirdin mi diyor. E, tarihi bir gazete pazar günü çıkıyordu. Dedim başka türlü yok, ben yapamam dedim. Adam bulun yapsın. Dedi, Yavrum şişiriz. Kalka gidecek. E o kalka giderse ben mi gideyim ki, gençim diyorum. O adam yaşını tamamlamış. Oradan yaptım bunu. Pazar günü gazeteyi çıkartmıyorduk.
Biz dört sayfalık bir gazete zaten Apoyevmatini. Ee, sadece bayram zamanları ek sayfalar basıyorduk Noel'de ve e, Paskalya'da. Bir roman, bir pembe dizinin kitaba çevrilmiş hali. Bunları yapıyorduk. Bunları fotokopi çekiyorduk ve her gün yapıştırıyorduk oraya.
Söylediğim size Apoyevmatini şey öldüğü zaman Adosoğlu bir ara şey kaldı, boşta kaldı ve o zaman Bir şey arıyorlardı. Onu ele alacak, yani çıkartabilecek bir kişi arıyorlardı. Tekliflerden biri Frankopoulos'a da gitti. O zaman Eftat Arseniadis öğretmen vardı. Ben vardım. İşte teklif ettiler, gelin siz alın çıkartın diye. Ama biz şey de etmedik. Hani güvenip de üzerimize almak istemedik.
İşte gazete biz sekiz ay kadar ben ve o an beraber çalıştığım ekip arkadaşlarım sayesinde, bir de Arseniadis diye bir hocamız vardı. Onun bize yaptığı desteklerle bir sekiz ay öyle idare ettik. Ee, sonra işte Mihal Bey'in dönemi başladı. Mihal Bey geldi.
Diyebilirim ki o Apoyevmatini'nin bir rönesans olmuştur.
Vasiliadis genç bir e, gazetecidir. O sahip çıktı.
Vasiliadis çok iyi bir gazeteci. Gerçekten yani Apoyevmatini'nin en iyi dönemi diyebilirim.
Doğrusu Vasiliadis çok yükseltti gazete aldı. Muazzam bir gazete oldu.
Kaldığı yerden aldı ama tabii ki gazetenin o anki tirajını, o anki e, durumunu gördüğünde o da hani bir yeniliğe ihtiyacı olduğunu anlamıştı. O Mihal Bey de gelip hani yere düşen bir gazeteyi aldı, kaldırdı o zaman. Zor bir görevdi aslında.
Benim teslim aldığım gazete bu.
Apoyevmatini yani bugünkü durumuyla ve Vasiliadis onu yani şey etti, diriltti. Bunu kabul etmek lazım. Apoyevmatini şimdi doludur bilgiyle.
Mihal Bey'in de şöyle bir dönemi başlatmıştı. Online sistemi kurdu.
iki bin yedide Apoyevmatini'nin kapılarını dünyaya açtık. E, P D F şeklinde e, dönüştürdük nüshayı. Basılı nüsha var, hala var ve basılıyor. Her ne kadar e, pahalı bir işlem olursa olsun.
Sabah oğlum telefona bana yolluyor. Telefon var. Ben telefondan e, takip ediyorum, okuyorum. Fakat kocam telefonu istemiyor. Zaten telefonla arası iyi değil. O gazeteyi istiyor. Ben e, telefondan bütün haberleri falan bakıyorum yolladığı zaman. O Apoyevmatini istiyor, o gazeteyi eline alacak.
Apoyevmatini'nin bana düşüncemi yazı olarak dökmesini öğretti. Onun için ben Apoyevmatini şimdiye kadar kız kardeşim hala alıyor. Her akşam alıyor bakkaldan. Diyorum kızım şey de geliyor, bilgisayarda da geliyor, şeyimiz var. Fakat diyor ailece alıştık artık. Yani bunun beş lira verip de almamak şey içimden gelmez diyor.
Ben e, kağıt istiyorum. O dijital e, Konuları ile ilgim yok. Ben yaşlı biri olarak eski tradisyon, eski ananelere bağlıyım.
seksen dokuzda e, döndükten şey Atina'ya geldiğimizden sonra e, kışın e, bazı arkadaşlarım posta ile gönderiyordu gazeteyi, çünkü o zaman internetten şey değil. Ondan sonra internete geçtikten sonra devamlı okuyoruz. Devam, hiç eksik olmadı yani gazete.
Çok gurur duyuyorum çünkü İstanbul'dan çok ayrılan çok fazla Rum var. Amerika'da yaşayan olabilir, yaşayabilirler, Kanada'da, Avustralya'da. Onların bir temasları yoktu. Mike benim yaşta Amerika'da Apoyevmatini'nin basılı bir şekilde olmadığını ama P D F şeklinde çıktığını öğrenince dedesine söyledim. Ve dedesi hemen abone oldu ve Mike P D F'i alıp her gün basıyordu A üç kağıta, biraz ufak ama ne, yine de işe yarar. Onu basıp dedesine veriyordu. Abone sayısı arttı. Gazeteye gerçekten bu da gazete için iyi bir haberdi. Çünkü e, finansal açısından durum zordu.
Και αυτή είναι τα φλέγοντα ζητήματα. Οπότε από κάτω βάζουμε το, το θέμα Τουρκίας-Λιβύης.
bin dokuz yüz altmış yedi yıllardan sonraki dönem altmışlı yılların sonuna kadar Apoyevmatini'nin okuyucuları o kadar fazlaydı ki, yani Rum sayısı da fazlaydı ve gazete e, ayakta durabilirdi kendi satışlarından. E, artık e, bu mümkün değil.
Her eve bir Apoyevmatini. O dönemde iki bin beş yüz desen hadi hadi ne eder bin iki yüz altı yüz aile. Şimdi korkarım bin sekiz yüz kişi varsa meseledir. Apoyevmatini şu anda dört yüz elli falan o civarda var.
Rum cemaati o zaman doksan yüz bin vatandaşı vardı İstanbul'da yaşıyordu. Ve her evde mutlaka Apoyevmatini'nin böyle tabir caizse hükümran Rum cemaati vaziyeti vardı.
Yaveris gazeteyi altı bin basıyordu günde. Altı bin tirajı vardı. Altı bin gazete her gün basılıyordu. Ve bütün bu İstanbul'un içerisinde Fener'in Beylerbeyi işte o vakit oraya da bile gazeteler gidiyordu.
Günde aldığı ben yirmi beş kuruş hatırlıyorum. Sonra tabii elli kuruş oldu, bir lira oldu. İşte böyle. O parayla geçinebiliyordu. Çünkü neredeyse günde bilmiyorum ama bin nüsha satılıyordu. Sonra da tabii bu yavaş yavaş düşmeye başladı ve nüfusumuz azaldı.
bin dokuz yüz elli beş yılında resmi nüfus kayıtlarına göre yüz yirmi bin Rum vardı İstanbul'da. Şu anda iki bin kişi ya var ya yok.
on altı milyonluk bir İstanbul'da kaç kişi e, Rumca biliyor? Kaç kişi gazete alacak her gün? Biz beş yüz e, yakın e, nüsha satıyoruz her gün. Bir de bu e, satışların e, geliri dağıtıma gidiyor. Bizde değil. Çünkü dağıtımı da zor. Bu işi kim yapacak?
Gazetenin Suriye pasajındaki dönemiyle ilgili bazı durumlar ortaya çıkmaya başladı. Hani kalacak mı, gidecek mi?
Ve ben dedim, bakın bir hafta sonra on iki Temmuz'da bu gazetenin her sene yaş günü kutlanırdı. Bu sefer yaş günü değil, yas günü olacak. Çünkü son gazetemiz o gün yayınlanacak.
Akademisyenler bir kampanya başladılar. Gazetemiz kapanacaktı çünkü. E, motosu şuydu: Apoyevmatini bizim de e, kültür mirasımız. E, kapan, kapanmasına izin vermeyiniz.
Herkes girdi yani o gazetenin kapanma korkusuna.
Apoyevmatini gazetesi kapatılıyor. Haberiniz var mı? Kapatılmaması için tepkinizi gösterin.
seksen altı yıllık Çınar Apoyevmatini gazetesi kapanmanın eşiğinde.
O ilk kez, seksen altı yıldır ilk kez size bu kadar çok ihtiyaç duyuyor. Apoyevmatini.
Rum vatandaşlarımızın gazetesiz kalmaması için
Apoyevmatini kapanmasın.
Ben beklemezdim. Beklemezdim. Yani e, gerçekten ülkesini seven bir insan bunu yapacak. Yaklaşık üç dört yüz Rumca bilmeyen e, insanlar, Türkler abone oldu gazeteye. Ve on bir yıl sonra bazılar hala bizi arıyorlar. E, aboneliğim bitti mi? Ben ödemem lazım. Ne kadar? Bu, bu, bu yılın e, abone, e, abone bedeli ne kadar? Hemen yatırayım diye e, diyen insanlar var.
Apoyevmatini tutan bir gazetecileri. Bizimle diyor şey, e, tarihimiz, medeniyetimiz Apoyevmatini. Ve yardım ediyorlar.
Bu olduktan sonra ben kendi kendime diyorum ki bu adamlar okumadığı halde bu gazeteye destek veriyorsa benim bunu kapatmaya kalkışmam mümkün olmamalı.
Çok güçlü bir e, mesajdı bu benim için. İşte babamın E, bu işi bıraktığı zamanda bile e, ben bırakamayacağım. iki bin on üçte bu ülkenin için önemli olduğunu da anladım. Ve artık bu e, çok güçlü bir e, misyon olduğunu da hissettim. Bütün gücümü e, gazeteye vereceğimi karar verdim.
Oğlumun e, devralması çok yenilikler getirdi.
iki bin on dokuzda, altı yıl sonra babam gazeteyi devretti bana. beş yıl geçti. Diyebilirim ki e, zor bir iş. Yani hayatımın ve zamanım yüzde yüzünü tükeniyor. E, ama yine de e, devam etmek istiyorum eğer mümkünse. Çünkü devam edebilmek için e, burada bir Rum toplumu da ol, ol, olması lazım. Bizim her gün misyonumuz yarınki gazete basılsın ve e, bütün e, e, Rumların evine girsin. Benim verebileceğim e, söz, e, enerjim e, oldukça e, bütün enerjimi e, gazeteye vereceğim.
Devam etmesini Vasiliadis'e, şimdi de oğlu var Minas Vasiliadis, onlara borçluyuz.
Kapanırsa Rum toplumu arasındaki irtibat kesilir.
Apoyevmatini ile Jamanak bugün e, yani Türkiye'deki azınlık basınının realitesi çerçevesinde e, bu toplulukların ancak üreterek direnebileceklerini simgeleyen iki kurum var. Bu gazetelerin tek sermayesi ve tek dayanağı aslında okurları. Çünkü bu okurların bu kurumu sahiplenmesi sayesinde bu gazeteler ayakta durabilmişler.
Vay be dedim, yüz yıl. O kadar böyle çok duygusallaştı. Böyle içime şey, hani bir çocuğunuz olur da o gün böyle çok özel bir günüdür ve siz gururlanırsınız. Öyle bir gurur hissettim.
İnşallah bin yaşına girsin adam varsa.
İki yüz yıl olsun. Devam etsin. Αυτό που θα ήθελα να πω ότι η Απογευματινή για όλους μας ε, είναι ένα αναπόσπα, αναπόσπαστο κομμάτι της καρδιάς μας, κυρίως για αυτούς που τη ζήσαμε από μικροί.